Çinli! Çinli!
Sakin, sakin. Sakin Balamir Yapku.
Karşımda bir Çinli varken nasıl sakin olabilirim?
Ne kükrer durursun Balamir?
Sen beni kurtarmak için bu Çinliyle mi anlaştın? Niye?
Başka türlü senin canını nasıl kurtarsaydım Balamir? Bıraksaydım da ölse miydin?
Ölseydim! Bir Çinli beni kurtaracağına ölseydim! Beni Göksaray'a geri götür. Benim bir Çinliye can borcum olamaz. Madem Göktengri beni kurtardı, yaşamama karar verdi, Çin yardım olmadan da yaşatır.
Seni ben yaşattım. Göktengri değil.
Sen öyle san.
Çolpan Han, biz seninle iki kişi için anlaşmıştık. Temur nerede?
Temur'u alamadık. Ama Tutkun'a yetişemeyince onu saraya götürdüler. Zaten senin istediğin de Temur'un prensesine dönmesi değil miydi?
Siz iki Türk, Çinlilerle bir oldunuz. Yurda ihanet edersiniz ha? Çinlilerle işbirliği yapan Çolpan Han, ben değilim. Sen kaç. Bunları burada bana bırak.
Haydi Rahip. Tutkunu alıp gidesin. Ben Balamir'le konuşacağım. Haydi!
Sen az önce Gök Yasavul'u öldürdün?
Ben gök yapgusunu kaçırdım. Gök yasavulunu öldürmüşüm çok mu?
Değil. Beni neden kaçırdın?
Bilirim ki gök tahtını, Rus torunu Kaya'ya da, Çin damadı Temur'a da bırakmak istemezsin.
Ee,
Ee, ben de Alpagu Han'dan, Dağ Han'ı babamın, Dağ Bikesi Tılsım bacımın öcünü almak isterim.
benden ne istersin?
Benle bir olup gök hanlığını ele geçirmeni isterim. Ortak düşmanımızdan birlikte öc alalım isterim. Kabul mü?
Kabul. Ama Çinlilerle işbirliği yapmana çok bozuldum, bilesin.
Bir daha yapmam. Haydi. Batı Gökhanlığı'na gideriz. Yapacak işlerimiz var.
Batı Gökhan'la ne yapacağız?
Sana sadık olan alplarını alacağız. Olmayanlara da kıyacağız. Haydi.
Ana, sana tuzak kuranlar şimdi de Akkız'ın peşinde. Ona söyleyemem ama onu da benden alacaklar diye ödüm koptu. Bir de neden ödüm koptu bilir misin? Gün Atan'ın dediklerinden. Belki de sevdanın sesini duymuştur dedi. Ana ben sevda ne bilmem ki.
Sen bilirsin anam. Sen bilirsin. Hani hep zaten tanıyormuş gibi hissetmek mi? Böyle yurdum gibi, toprağın gibi. Ben yalnızken düşünceler kafamın duvarlarına çarpıp yine içeride kalırdı. Ama sıkışıp kalırdı sözcükler. Bir yumru gibi. Şimdi her şeyi ona anlatasım var. Bu mu sevda? İçini dökme sakın. Sakın içini dökme Batuga, zaten zor sığdırdın. Diyordum ama coşkun akan bir ırmak gibi ona doğru koşuyor gönlümdekiler. Yoksa bu mu? Bir de ana, buramda yanan bir şey var. Eğer buysa, bu yüreğimde yanan sevdaysa, hiç mi utanması yok bu sevdanın? Bir eksikle, bir tam, hiç birbirine denk olur mu? İki koluyla saramayan sevda mı olur? Acunu bir başından diğer başına dört nal aşamayan sevda mı olur? Olmaz. Olmamalı. Ana, bu oğul, bu sevdaya yeltenmez. Sen de bana güç ver. Susturayım yüreğimdekileri.
Bir şeye mi sıkıldın?
Yok. Haydi, Kırçiçeğe yetişmemiz gerek.
Aman ne kır çiçekmiş. Düşmedi dilinden.